Bakın annemin kafasında kuş var arkadaşlar.
Var mı senin Allah
Aha, söyle söyle.
Ne zaman oluyor?
Kardeşim yanımda.
Vallahi Müge Hanım ben
Annemin kafasına kuş çıktı.
Böyle bilmiyorum dersen.
olaylardan gerçekten
Ya bu
Otur Şeyma.
sadece bende
olaylardan haberin yok da öğrendin değil mi?
Yavru da.
Yeni öğrendin ortaya.
Ama 2 aylık falan.
annem gel bana telefon açtılar.
İki, iki buçuk aylık.
O zaman zaten bende kaynana bir baskısı vardı. Ben fazla
Bal böceğimi de çek.
Çekiyorum onu da.
annemgile giden bir insan değilim. Bunları da ben burada öğrendim.
<laughs>
Tamam, Almanya'da ne zamandı abi?
Kendini de çevir, kendini de çek.
Senin de abin yok aynı zamanda. Ne zaman Almanya'daydı abi?
Ben de.
Benim şey abim falan değil o benim.
Çekiyor.
Çekiyorum.
Yok, hiç o görmez de konuşmaz. Bana dediler ki Almanya'dan abin geldi.
He.
Gittim.
<laughs> Kuş
Sene kaç?
Seneyi falan ben hatırlıyorum.
kayıyor.
Seneyi falan pek bilmem. Gittim.
Ah, kuş uçtu. Bir dakika.
Bir orada gördüm.
Kayınvalide baskısından mı böyle oldu, hep böyle miydin?
Ben biraz da öyle
Yakala yakala.
Kamerada daha uzak gözüküyor.
evden dışarı çıkmayan bir tip.
Yakala hızlı. Ha.
Bir yere gitmez.
Koy yine.
Dört duvar arasında, çoluğuyla çocuğuyla
Ama
Şeyma
yaşayan.
sen biraz çıksana dışarı, bir açıl bak etrafta ne var böyle, nereye kadar hiçbir şeyden ne sorsan bilmiyorum, duymadım, görmedim.
yüzünden atladı. Evet. Annemin kafası yuva artık, kuş yuvası.
Sen kaça kadar okudun?
İlkokul 5.
Niye sonra okumadın?
Bebek kuş.
Kaç yaşında evlendin?
14.
Ha tabii işte böyle oluyor.
Ne kadar da tatlı.
En 14'ündeki en küçüğü.
Baya baya bunu büyük verdi.
Biraz da oyun videosu çekeyim.
Çözeceğiz, ümitsizliğe kapılmayalım.
<laughs>
Tamam, o zaman mesela
Kuş dur.
Atsana şeye YouTube'a.
sana abin geldi dediklerinde şuradan başlayalım.
Dur. Daha çekerim.
Kaç çocuğun var?
4 tane çocuk.
4 tane var maşallah. O 4 çocuğundan hangisi doğmuştu, kaç yaşındaydı? Yılını çıkartabiliriz öyle.
En küçüğü, en büyük oğlum vardı 25 yaşında şu anda.
Şeyma yapma.
25 yaşında. Çıkartın 2021'den 25'i, kaç yaşındaydı o zaman o?
Dur.
1 yaşında filandı çocuk.
O zaman 23'ünü çıkartın.
Dur. Gel evi göstereyim. Zaten atmamıştık. Bu arada şu gösterdiğim benim odam. Bu kardeşimin odası ve benim oyunum. Gördüğünüz gibi. Roblox bilgisayardan oynuyorum. Evet. Of be, ne güzel. Öyle. Odasında çünkü benim odamda yer yok kablolara. İşte kardeşimin dolabı kocaman. Bu da kulaklığım, şu masum. Şu kamera. Bu annemin odası. Bu annemin odası arkadaşlar. Annemin odasındaki dolap en büyük dolap. Şurası açık. Kapatayım. Da kendimi görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. <laughs>